Değerli dostlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomun konusu aslında şu, biraz sizlerle genel elektrikli araçlarla ilgili sohbet edeceğim arkadaşlar. Bir de benim şu an %11 şarjım var. O da yaklaşık 41 kilometre. Benim amacım şarjımı 2'lere düşürmek ve ondan sonra aracı kalibre edebilmek için arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Çünkü aracı %100 şarj ettiğim zaman 393 yerine 392 yazmaya başladı. Ben de servisle iletişime geçtim ve servis bana bir tane bununla alakalı bir bilgi briefingi yolladı. Onu da buraya koyayım. Siz de okuyun arkadaşlar. Yani ben burada 5 şarj boyunca sıfıra yakın değerlerden %100'e kadar evimde özellikle bunu UMC cihazıyla, yani o Tesla'nın yanında vermiş olduğu 2 kW'lık veya 3 kW'lık veya da mavi başlık aldığınızda 7 kW'a kadar olan cihazla şarjımı yapacağım. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Şarjım şu an %10 arkadaşlar. Adana'nın içinde turlayacağız biraz ve sohbet edeceğiz açıkçası. Elektrikli araçların geleceğiyle alakalı ya da elektrikli araçlar bundan sonra ne olurla alakalı. Siz de görüyorsunuz sosyal medyada olsun, normal mecrada olsun, elektrikli araçlarla ilgili böyle karalama haberler çıkıyor. İşte elektrikli araçlar yanıyor. Yok efendim şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte elektrikli araç almayın, şunu yapın, bunu yapın. Hakkında böyle garip garip arkadaşlar haberler çıkıyor. Ya fosil yakıtlı araç da yanıyor. Onlarla alakalı niye haber yapmıyorsunuz da elektrikli araçlarla haber yapıp insanları korkutuyorsunuz açıkçası. Bir korku pompalıyorlar ama bunu başaramayacaklar. Çünkü şu an pazar payı %10'lara geldi açıkçası. Şimdi baktığınız zaman kısa menzil araçlar artmaya başladı. İşte Ioniq 5, ID4 geldi, MG4 var, Corsa var, Peugeot var. Yani baktığınız zaman sektörde inanılmaz böyle bir kısa menzil araçlara karşı bir yaklaşım var. Özellikle %10 ÖTV dilimine girdiğinden dolayı değerli dostlar. Bunun için de insanlar şu an %10 ÖTV dilimine girmiş olan araçları satın alıyorlar. Siz zaten şehir içi kullanıyorsanız 10 ay boyunca bu araçlar size en kötü ihtimalde ya her şeyi geçtim 300 kilometre zaten menzil veriyor. Kışın da veriyor, yazın da veriyor. İşte 1000 kilometre olsun da ya da büyük batarya olsun da ben rahatsız olayım da. Ya dostum şöyle düşün. Bir yolculuk yaptığın zaman şehir dışına diyelim. Büyük batarya gittiğinde tek şarj yapıyorsan, küçük batarya gittiğinde de iki şarj yapıyorsun ve 20-25 dakika bekliyorsun en fazla. Ama orada da diyorlar işte bayram trafiğinde şu da da. Ya kardeşim yılda iki defa bayram var ya. O iki defa bayramda bekle sadece. Ne olacak ki? Küçük batarya cidden yeri geldiği zaman bir hayat kurtarıcısı da olabiliyor. Niye? Hem MTV'si ucuz, hem baktığınız zaman kaskosu ucuz. Daha demin de söyledim ya bu araçlar arttı diye. Ama bunların tabii değişik değişik fiyatları var. Şimdi siz mesela internetten aracın satış fiyatına bakıyorsunuz. Ama bayiye gittiğiniz zaman diyor ki size ya işte diyor o fiyat değil de diyor lansman fiyatının altında diyor. Ya atıyorum araç 1900 yazıyorsa siz gidip aracı mesela pazarlıkla 1600 alabiliyorsunuz. Tüketici için, bizler için güzel bir şey. Ama her zaman kafamızda şöyle bir soru işaretleri var ya. Acaba bize ne kadar sapladılar? Bakın Tesla ile Togg neyse arkadaşlar satış fiyatı.
Ondan aracını satıyor. Ve siz o aracı aldığınız rakamı biliyorsunuz. ÖTV değişmediği sürece ya da araca zam gelmediği sürece. Şimdi bakın bizim grubumuzda, Telegram grubumuzda geçen bir tane arkadaşımız bir şey yazdı. Peugeot almış yeni kasa E3008. Allure paketi almış arkadaşlar X bir fiyata. Şimdi o aldığı X fiyata GT donanımlı veriyorlar biliyor musunuz? Ve arkadaş da bunu tespit etmiş. Şimdi ben de yasal yollara başvuracağım diyor. Bundan nasıl diyor şey alabilirim diyor, sonuç alabilirim diyor. Ya firmaların aslında bu yaptıkları cidden terbiyesizlik ya. Bununla alakalı şahsımın yaşadığı bir şey var. Onu anlatayım size. Pandeminin en yoğun olduğu zamanlar falan. 2010, 2021 de olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Ya 2022 ya 2021. Ioniq 5 elektrikli modeli gelmişti Hyundai'nin. Neyse ben bayiye gittim. Ad vermeyeceğim burada. X bayiye gittim. O zaman aracın fiyatı da 2 milyon küsürlerde. Ya dedim böyle böyle kapıdan içeriye girdim. Tabii karşılayan yok, bir şey yok. Dedim böyle böyle ben Ioniq 5 düşünüyorum elektrikli model var mı elinizde dedim. Şöyle bir bana baktı. Dedi araç yok dedi. Ya dedim nasıl yok dedim ya. Gelmiş diyorlar dedim bayilere falan. Dedim ben müdür beyle görüşebilir miyim? Müdürün yanına gittim arkadaşlar. Müdürle işte sohbet etmeye başladı falan. Ya dedim ben bu aracı almak istiyorum dedim. Dedi tamam. Bakın oradaki yok diyor, buradaki tamam diyor. Nasıl peki dedim. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Siyah poşet. Siyah poşetin içinde benden X bir rakam istediler. Yani aracın fiyatının üstüne X bir rakam istediler biliyor musun? Distribütör firmaların çoğu bunu yaptı o dönemde. O müdürler arkadaşlar galerilerle ortaklık kurup ne paralar indirdiler biliyor musun ceplerine? Size dedim lanet olsun dedim ya. Almayacağım size araba dedim. Bakın o gün bugündür de ben o bayiye girmiyorum biliyor musunuz? Gidip o bayiden ne gelen araçlarına bakıyorum. Mesela ben gidip normalde Ioniq 5 ile Ioniq 6'yı gidip test etmek istiyorum. Ama ben o bayiye gitmiyorum biliyor musunuz? Diğer bayi var. Oraya da araç gelecekmiş yani. Orası da elektrik şeyle anlaşmış. Ben oraya gideceğim açıkçası. Distribütör firmalar böyle şeyler yapıyorlar. Yani buna anlam veremiyorum ben. Neden böyle çok para kazanma hırsındalar onu bilmiyorum. Ama şu an öyle bir piyasa var ki arkadaşlar, o kadar çok elektrikli araç çıktı ki piyasaya kısa menzil olarak. Herkesin alternatifi attı. Firmalar da aslında şu an kardan zarar ediyorlar. Zararına araç satmak zorunda kalıyorlar. Maalesef kapitalist toplumlarda böyle oluyor. Bir de bizim biliyorsunuz %99.9 Müslüman değil mi? Evet. Müslüman bunu yapıyor yani baktığınız zaman. Ama elin gavuruna git sana bunu yapmaz. Fiyat neyse onu verir. Üstüne 3-5 ya yaz oradan bana demez yani. Onun için ben bu konuda tekrardan Tesla ile Togg'u tebrik ediyorum. Onlar neyse o fiyat araçları satıyorlar açıkçası. Arkadaşlar Tesla Model Y Juniper'in 2026'nın başında Türkiye'ye geleceği söyleniyor. T10F'i bekliyorum açıkçası.
T10F ile alakalı da gruplarda konuşulan, bilgi alınan yani fabrikadan 750 kilometreleri gördüğü söyleniyor arkadaşlar. Adana'dan Ankara'ya hiç şarj etmeden arabayı normal 120 kilometre hızla standart yakalayıp gidebiliriz gibi duruyor. Onun da çıkış tarihi yazın ortasını bulacak ama Nisan gibi talep alırlar diye düşünüyorum. Bu tamamen bir duyum değil, tamamen bir tahmin, onu da söyleyeyim. Yani inşallah çekiliş falan da yapmazlar. Herkes parasını yatırır, sıraya girer. Sırası geldiği zaman da aracına teslim alır arkadaşlar. Ben de T10F'e bakacağım. İnşallah fiyatı da makul olur. Şöyle 1.7-1.8 civarlarında. Şöyle bir de 1 milyon kredi olursa o arabaya arkadaşlar tadından yenmez diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Volkswagen ülkemizde son 2 ay kala ID4'ü getirdi. Ve bunu satın alan insanlar var. Son verilerde de 250 tane falan satılmış ID4 arkadaşlar. Volkswagen'e sormak lazım. Neden acaba ay sonunu bekledin? Yıllardır bu aracı buraya getirmedin, Türkiye'ye getirmedin de. Neden şimdi bu aracı bu şekilde getirme ihtiyacı duydun? Aracı 1 milyon 580 bin lira civarlarına da bırakıyorsun. Bazen 1 milyon 650 bin lira civarlarına da bırakıyorsun. Neden? Neden? Yani bugüne kadar zaten Volkswagen hiçbir arabasını almadım. Almam da. Ben sevmiyorum ya. İnsanlar sevebilir. Saygı duyarım yani ama ben sevmiyorum. Almayacağım da. Volkswagen ID7'yi de getirsin. Onu da almayacağım arkadaşlar. Alana da hayırlı olsun derim. Ve çok da büyük konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Ben bundan sonra Tesla ve Togg dışında hiçbir araba almam. Çünkü daha demin de söyledim, saplıyor mu saplamıyor mu? Ne kadar geçirdi geçirmedi. Bunları düşünmek zorunda kalmak istemiyorum ben ya. Fiyat neyse kardeşim ben ondan arabamı alırım ya. Biz iki tane kardeşiz mesela. Benim kardeşim 1 milyon 500 bin liraya alırken ben aynı aracı 1 milyon 600 bin liraya alıyorum. Böyle bir adalet var mı? Kim kime geçirirse adaleti. Arkadaşlar Tesla Model Y SR'nin kış menziliyle alakalı birkaç kelam edeyim. Bu aracı Konya'da kullananlar var. Erzurum'da kullananlar var. Erzincan'da kullananlar var. Diyorlar ki biz en fazla 200 kilometre gidiyoruz kışın. Tamam, 200 kilometre gidiyorsun. Peki sen bu araçta batarya ön koşullandırma yapıyorsun. Bataryayı bir an evvel ısıtmayla alakalı. Sen bu araçta evinden çıkmadan önce kar yağdıysa buz çözme yapıyorsun, değil mi? Yapıyorsun. Senereti modunu izleyebiliyorsun. Uzaktan her şeyine ulaşabiliyorsun. Ama diyorsun ki sonra ben onların hiçbirini menzile katmıyorum. Sen Tesla Model Y SR'nin bütün nimetlerinden yararlan. Ondan sonra de ki ben onu menzile katmıyorum. Olmaz arkadaşım. O zaman şöyle kullan arabanı. Telefon uygulamasını iptal et. Kullanma telefon uygulamasını. Al Tesla'nın kartını. Normal araba kullanır gibi o şekilde kullan Tesla'yı. Bakalım menzili ne olacak öyle yani. Anlatabiliyor muyum? Ama bir arkadaş diyor ki ben işte 200 kilometre yapıyorum diyorsa emin olun onun nereden baksanız arkadaşlar 70-80 kilometre o ısıtmalara gidiyor. Bu da normal bir şey yani. Buna anormal bakmamak lazım açıkçası. Yorum yapılmış. Ben Şeyi nasıl görebilirim diye. Ortalama tüketimi biliyorsunuz Tesla size o anlık tüketimi vermiyor. Onu da şöyle hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç durmadan giderseniz, aracı yani park pozisyonuna almazsanız anlık tüketimi orada görüyorsunuz. Yani gittiğiniz mesafeyi işte tüketimden şeye bölerseniz, kilovata bölerseniz orada bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar yaklaşık olarak. Ama en güzeli bence şu, yani o şeyi görmek istiyorsanız, ortalama Tesla'nın ne yaktığını görmek istiyorsanız arkadaşlar, aracın şarj istatistikleri kısmına girip orada toplam aldığınız DC ve AC'yi aracın kilometresine bölerseniz, benim şu an 15.000 kilometredeki normal araç ekranına göre 15.5'sa şarj istatistikleri kısmına göre 16.9 değerli dostlar. Bu da gayet makul bir değer. Lütfen bakın, yeşil yanıyor. Ablam cep telefonunu bırakmıyor. Dalmış gitmiş. Ondan sonra trafik böyle işte rezil oluyor yani, arkada insanlar bekliyor. Lütfen bizim Telegram kanalımıza gelin, üye olun. 2500 kişilere doğru gidiyoruz. İnanılmaz bir ilgi var. Bu ilgi de bizi mutlu ediyor. Çok güzel orada abilerimiz var, kardeşlerimiz var, kadınlar var. Herkes aracıyla alakalı elinden geldiği kadar zaten verileri paylaşıyor. Ve mottomu yapıp videoyu kapatayım. Lütfen kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın, yorum yapın. Ben sizin yapmış olduğunuz bütün yorumlara elimden geldiği kadar zaten cevap veriyorum değerli dostlar. Ve son olarak şunu da diyeyim. 4270 kişiler falan olduk açıkçası. Benim bir 10.000 hedefim var. Bunu yılbaşına kadar yapabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle yılbaşına kadar o butonlara biraz çökersek beni de mutlu edersiniz. Ben bunu biliyorsunuz para kazanmak için yapmıyorum. Hobi olarak yapıyorum ve size elimden geldiği kadar zaten veri paylaşıyorum, bilgi paylaşıyorum. Bakın short videolarımı özellikle takip edin. Orada size böyle küçük küçük böyle nuanslar veriyorum Tesla ile alakalı. Yeter artık, kapat şu videoyu diyorsun artık, farkındayım. Kendinize dikkat edin değerli dostlar.